Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Hattat iki yüz kırk Gold dört çarpı dört versiyonunu incelemesini yapalım. Neler sunacak bize? Nasıl bir yapısı var? Nasıl yapılmış? Turbo yok. Intercooler yok. Perkins'in üç silindirli motor var. üç bin üç yüz C C'lik hacimli, büyük hacimli bir Perkins motor var. Yeni versiyonları Euro beş normlu olanları Ocak ayından sonra gelecek bu traktörün. Onlar da F P T yani Iveco motor kullanacak arkadaşlar. Delphi pompa verilmiş. yüz doksan altı Newton metre tork sunuyor. Söylediğim gibi üç yüz, üç bin üç yüz C C'lik motor hacmi var. Artı olarak, e, elli beygir güç sunuyor arkadaşlar. Şöyle bir bahçe serisi olduğundan alçaklığı, genişliği, yani hattat bahçe için çok güzel uyumlu traktörler yapıyor. Alt açıklığı bu şekilde. E, şimdi arkadaki depoyu Euro beş normundaki olanlarda arkadaki depoyu kaldırdılar. Depoyu öne aldılar. E, ama şimdi bunda normal hem arkada hem önde var. yetmiş litre yakıt tank kapasitesi var, kapasitesi var. Diğer depoyu öne aldıklarında da yine yetmiş litre yakıt tank kapasitesi var. Yine bir kayıp yok. Sadece motor Perkins motordan Iveco motor, F T, F P T Iveco motora döndü. Yani motorda da herhangi bir sorun yok. on iki ileri on iki geri şanzıman kullanılmış. otuz kilogram burada ağırlık var. Öndeki ağırlığı biraz azaltmışlar arkadaşlar. Altta da ağırlık verilmiş. İsterseniz ekleyebilirsiniz ama burada azaltılmış biraz ağırlık. Yani yaklaşık iki bin sekiz yüz kilo civarına ulaştırabilirsiniz bu traktörü. Şu binme alanı böyle, e, klasik seri traktörlerin Hattat'ın binme alanı, şu alan çok geniş. Fazla fazla geniş yani, fazla fazla. Arkadaşlar şimdi arka tarafa geçelim. dört adet çıkış verilmiş. Çok güzel ama ya, elli beygirden bahsediyoruz. dört adet çıkış çok mükemmel. <coughs> Kuyruk mili, çift kuyruk mili devri var. Hema'nın, şanzıman Hema'nın, arka diferansiyel Hema'nın, hidrolik Hema'nın. Düz çeki verilmiş. Şöyle normal mekanik bir orta kol verilmiş. Çalışma lambası, tepe, e, geri çalışma stoplar bayağı bir rahat, güzel. Plakalı kap, kapatıp açabiliyorsunuz zaten, bunu söylemeye bile gerek yok artık. Genişliği harika ya. Oturması harika. Yere oturması harika. Şöyle bir genişliği bir binmekten geçiyor. Şöyle binme alanı o kadar geniş ki. on iki ileri on iki geri şanzıman var. Onun gerileri şatılı. O baslanım canavar ses var. Kuyruk milli çalıştırdığımız, durdurduğumuz debriyajımız, el freni. dört çarpı dört arkadaşlar buradan mandaldan geçiyor dört çarpı dörde. Şöyle oturalım. Yayla gibi zaten içi, yayla gibi oturabiliyorsunuz. Şurada biraz çıkıntı var yukarı doğru. Onun haricinde çok geniş. Şöyle ön taraf görünüş şöyle. Tekerlerle beraber hacimli duruyor. Uzun duruyor. Sallı bir traktör, elli beygir. Turbo yok ama çekişe nasıl yansır bu? Yani kullanım testi yapamadım. E, çekişe nasıl yansır bilmiyorum ama e, çok oturaklı bir traktör.
Debriyaj pamuk gibi. Pamuk gibi debriyaj var. E, fren arkadaşlar car dişisi kullanıldı bunlarda. Frenlerde iyileştirme yapıldı. Freni iyi. Fren kuvveti rahatlıkla iyi olduğunu söyleyebilirim. Göstergelerden kurtuluyoruz artık. Bu göstergeler e, yeni versiyonlarında Euro üç, Euro beş normlarından sonra bu göstergeler daha okunaklı, daha değişik hale geldi. Bunlar biraz gün ışığında biraz zor okunuyor. Gece güzel de gün ışığında zor okunuyor. Sadece tek dezavantajı, dezavantajı o. El gazı burada. Direksiyon yükseklik alçaklık ayarı yok. Ama direksiyon küçüklüğü böyle ele oturması şöyle yandan göstereyim. Ele oturması falan çok güzel. Küçüklüğü çok güzel. Çok güzel. Lambaları buradan yakıp açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Sinyallerimiz. Vitesin yeri konum çok güzel. Sertliği de güzel. Yumuşak yani. Löpür löpür geçiyor. Şunu. Löpür löpür geçiyor. Çıt çıt. Şurada takviye vitesi var. Şu o, takviye oluyor. Şu seyri oluyor. Sağdaki e, sürüngen oluyor arkadaşlar. Yani dört tane vites, üç takviye vitesi e, on iki yapıyor. Hop. Gerileri shuttle'la beraber de on iki ileri boş, on iki geri şeklinde bu traktörü kullanabiliyorsunuz. elli beygir bir traktör için konuşuyorum halen daha. Yani güzel özellikler arkadaşlar. Şimdi solda bir tutamaç var. Biraz şu çamurluk biraz oynuyor ama solda tutamaç güzel. Sağ tarafta şöyle ger geniş şöyle bir alan var. Diferansiyel kilidini buraya almışlar. Diferansiyel kilidi. Arka hidroliklerin liftomatikleri, liftomatiği yani pulluğu tamamen kaldırıp tamamen indirdiğimiz düğme arkadaşlar. Kaldırıp indirebiliyoruz buradan. O kadar yeri kötü değil ama bunu tabi buralara bir yer alsa daha güzel olur ama nereye alabilir ki? Yine en güzel yer burası ya. Yine en güzel yeri burası ya. Şunu şöyle kilitleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar çift kuyruk mili devri var demiştim. Onların vitesleri arkadaşlar. Şöyle beş yüz kırk, beş yüz kırk ortada boşta. Şöyle atalım. Geçmedi beş yüz kırk ama şöyle boşta, şöyle de beş yüz kırk ekonomi arkadaşlar. Şunu boşa alalım. Sağdaki pozisyon kolumuz toprak üstü işleri bununla yapıyoruz. Bu da toprak altı işleri yaptığımız çeki kol arkadaşlar. Şunu şöyle ayarlıyoruz çift sürerken hassasiyet olmuş oluyor. Hem de kaldırıp indirebiliyoruz. Bir de karma sistem de var bunlarda. Ee, mesela çift sürerken yumuşak zeminden, e, sert zeminden yumuşak zemine geldiğinde pulluk dalma yapar. O zaman şu pozisyon koluyla istediğimiz derinliği ayarlayıp ayarladıktan sonra bunu bırak, burada bıraktık mesela. Hafif pulluk tık hareket edecek şekilde ayarladık. Bıraktık. Sonra o noktaya inmez artık. Bununla indirip kaldırabilirsin ya da liftometre indirip kaldırabilirsin. Ee, derinlik ayarını ayarlamış. Bu da karma sistem oluyor arkadaşlar.
Frenin yeri iyi. Şöyle ayırabiliyorsunuz. Sağ fren sol. Sağ sol şeklinde böyle takabiliyorsunuz arkadaşlar. Gaz pedalının yeri çok güzel. İnşallah bu gaz pedalının bütün modellerinde uygularlar. Çok güzel yeri. Konumu, rahatlığı. Mesela şöyle bir alalım. Bir aldık ya. Gaz pedalı ooo serbest serbest. Hiçbir şekilde değmiyor bile. Serbest serbest. Zaten bu da şöyle oluyor. Serisi. Şu, şu da dediğim gibi bir. Şöyle serbest serbest buraya rahat rahat. Bu söylediğim istediğim klasik seriler şu modern serilerden biraz daha böyle geniş içi. Şu alana daha çok yer verilmiş. Dörtlü flaşör. Tepe lambası yanıyor. Şu kapaktan zaten radyatörün suyunu koyuyoruz. Görebiliyorsak buradan. Debriyajı çok sevdim. Yumuşaklığını. Şuradan da debriyaj ayarı yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu koldan. Yani gözümüzün önünde her şey. Biraz inme binme alanı çok güzel. Çok rahat iniyorsun. Çok rahat biniyorsunuz. Şimdi ben e, şurayı al, açmak istiyorum. Biraz motoru göstereyim ben size. Çünkü bunlarda e, geniş geniş bir radyatör var. Radyatörü genişletmişler arkadaşlar. Şurada yağ soğutucumuz var. Şu yağ soğutucu, yakıt soğutucu yok. Yine bu arka hidroliklere giden yağ filtresi. üç silindir Perkins motor. Manifold, burada turbo yok, direkt manifold. Frenlere giden, sadece bunu biraz e, sevmiyorum ben. Arka frenlere giden tahriki hidrolikle yapıyorlar ki yapmak zorundalar çünkü çok bayağı bir altı doldu artık traktörlerin. Bütün markalar için geçerli bu. E, ben mekanik olarak iletilen freni daha çok seviyorum. Daha sorunsuz oluyor. Ama bunda bir sorun yaşayanı duymadım ben. Belki de olmuştur. Plastik bir pervane var. Plastik. Bunların şimdi alüminyum pervane olanlar var. Onları ta istiyorlar bazıları. Bazı plastik seviyorlar. Plastik daha iyidir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi alüminyum bu burada koptuğunda, zarar gördüğünde burayı parçalar. Radyatörü falan deler atar. Ama bu plastikler koptuğunda, bir şey zarar geldiğinde bir yere parçalayamaz. Kendi haline, burada kendi haline kırılır. E, etrafa zarar vermez arkadaşlar. Plastikler daha verimli. Alüminyum olan pervanelere göre plastikler daha verimli. Geri. Sağ sinyal, sol sinyali şöyle kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatıp şöyle açabiliyoruz. Malzeme çantamız. Şurada e, menteşeler yok ama yalnız buna kolay kolay kırılmıyor. Böyle bir yapısı var. Çok sağlam bir e, plastikten yapılmış herhalde. Uzun zamanlar böyle açılıp kapanıyor ama hiçbir şey olmuyor. Şöyle beş parmak, beş parmakta bile yani biraz boşluk oluşuyor. Çamurluğun. Şöyle alta bakalım. Teker çamurluk arası yine burada beş parmak, altı parmak civarında da burada genişlik var.
Depo iyi duruyor ya, sağlam duruyor. Hafif, hava filtresini öbür taraftan temizliyorsunuz. İnce akü verilmiş. Akü şalteri de var arkadaşlar. Şu akü, akü şalteri görebiliyor musunuz? Bu akü şalteri arkadaşlar. Şuradan açıp buradan kapatabiliyorsunuz. Şöyle. Orada kilidi var. Yeni yönetmeliğe göre kilidi var.
Hocam hoş geldin Bursa'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Traktör çekiyorum.
Videoları takip ediyorum.
Teşekkürler.
Gördüm, sevindim.
Teşekkürler, sağ olun. Şunu atlamadan geçmiyorum arkadaşlar. Hidrolikleri iniş hızını buna yine bu traktör elli beygir traktöre dahi koymuşlar. İniş hızını ayarlayabiliyorsunuz oradan. Kaldırma hızı değil de sadece indirme hızını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da yağ, motor yağı koyuluyor zaten. Şöyle. O bayağı pasası varmış. Şöyle motor yağı koyabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Şöyle sağ elimle yapalım. Hop, sıkalım güzel. Evet. Hattat iki yüz kırk Gold dört çarpı dört modeli bu şekilde arkadaşlar. İncelemesi yaptık. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.